Salam arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalı yeni bir videoyla yine karşınızdadır. Sizlere güzel aile tablosuyla geldim arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız İlhan Baba ile buluşmuş ve muhteşem fotoğraflar çektirmişler. O görüntüleri topladım. Sizler için güzel video hazırladım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız antika dükkanına gitmiş ve oradan kafede babasıyla buluşmuş. O güzel görüntüler herkesi hayran bırakmış. Güzel aile tablosunda tablosu sosyal medya hesabını salladı ve herkesin beğenisini topladı arkadaşlar. Bizler de Gökberk Demirci ve Özge Yağız'a hayatlarında mutluluklar diliyoruz. Ve həmişə her zaman babalarıyla, aileleriyle bir arada olmalarını diliyoruz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar.